Şey gelin, eline bak sen kadar.
Herkese hayırlı günler.
Kolaylıkmış o. Şey gelecek karşıma.
Kim?
Meleğin kocası gelecek, eline bak. Koleylikmiş, koleylik.
Şimdi samasa yapıyoruz.
Soyluk bir şey yok bunda.
Yani annem ben işteyken samasanın suyunu, yani üzüm suyunu hemen aynen hemen onu geçirmiş şeyden, süzgeçten geçirmiş, kaynatmış, süzgeçten geçirmiş.
Bu da çok güzel olacak ha. Yoğurt gibi hep yumurta. Yoğurt, yoğurt. Aynen yoğurt.
Sopa iyi, sopa olsa.
Sonra ben dedim ki eve gelince yaparım.
Baba yok.
Sopa al şunu.
Saat daha gündüz, hani öğle vakti.
Ha, verdim ya.
Öğle vakti çıktım hemen ki bunu yapayım diye.
Verdim ya.
Şimdi mısır unuyla beraber bunu
Çok geldim zaten.
Bunu bıraktın.
karıştıracağım. Sonra bu yaptığım şey, bu kadar fazla üzüm suyu Bursa'ya gidecek. Şu içinde şeyler gitmiş. Bursa'ya gidecek bunlar. Onu bulamadım. Biraz kaynamasını bekliyorum. Şekerini de koyacağım şimdi.
Kararlı onu kararlı.
Biraz, evet.
Geçen çok güzel yapmıştın.
Koyacağım. Onu da koyacağım. Evet, yaptım. Ununu koydum. Mısır ununu. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Biraz bunu kaynatacağım.
Bayağı da yedim ya.
Hı?
Bayağı yedim ya. <laughs>
Ama tabii sıcak sıcak koymayacağım onu da. Biraz böyle elimde ılıtacağım onu kepçeyle beraber. Çünkü sıcak sıcak olmaz.
Yemin gurbeti yaptım Enver gibi. Canım gurbeti uzakta oldu yani.
Evet, şimdi bu oldu. Altını kapattım. Şimdi biraz da bundan şöyle şu kaseye koyacağım.
Bu yoğurt gibi olmuş ha.
Onu da Zeynep yengeme vereceğim.
Yoğurt, yoğurt. Kadar yoğurt olmuş ha.
Şimdi koliyi hazırlıyoruz. Bu tabağa koydum böyle bunlara. Samansayı. Burada da sirke var. Burada da annem hemen fasulye tuzlaması, yani turşusu koydu. Tuzlama diyorum. <laughs> Fasulye tuzlama. Hala diyorum. Fasulye turşusunu annem buna koydu. Ben de şimdi poşete koyacağım. Güzelce sarmam lazım bunu. Annem de pancar çiçeği koymuş. Daha açamıyorum. Bayağı poşetlemiş. 4 paket var burada. Şimdi onu da kolinin içine koyacağım. Bu koli de artık tamamlanacak. Herkese hayırlı günler, merhabalar. Bugünkü iş yerimde öğle yemeği. Bana afiyet olsun. Hocam vardı. Bugün hocam da yok. Artık böyle tek başıma yiyeceğim. Aferin sana.
Muhammed'in bugün kontrolü vardı. Çocuk doktoruna götürdüm onu. Bu yüzünün sarılığı için ve kalbi için gittim. Vitamin değerlerine baktırmak için 4 tüp kan aldılar. Onun sonucu da yarın belli olacakmış. Biraz burada parkta oynamak istedi. Biraz yavaş hareket ediyor koluma bir şey olur diye. Acıyor mu kolun?
Acımıyor.
Acıyor mu bak?
Acımıyor.
Tamam. İnşallah hayırlı ve temiz sonuç olur. Çünkü yemek yemiyor, iştahı yok. Zorla yemek yenir mi? Ben zorla yemek yediriyorum ona. İnşallah sonucu iyi olur, temiz olur.
Anne bir şey yapmışlarmış.
Ne dökmüşler? Tamam, oraya çıkma o zaman.
Ne yapacağım? Koyacağım anne.
Islak mı? Muhammed. Islak mı? Değil.
Diye.
Hı.
Kardeş. Kardeş. Kardeş ne yapıyorsun? Sen kimsin? Ha? Bakayım güle güle. Kardeş. Kardeş.
Yüzü çok sarı.
Bak.
Kansızdır diye düşündüm.
Anne.
Evet bak ıslak.
Anne nerede anne? Neyse böyle git.
Burada kurabiye yapıyorum. Eve geldik biz Muhammed'le.
Kek, elmalı pasta.
Murat onları şu an yapamam ya.
Bisküvi tatlısı yap, 200 var bende.
Ha? Sende 200 var da.
Aşağıdan alacağım malzemesini.
Ama ben şimdi şeye gideceğim saat 6'da. Nereye biliyor musun? Spora.
Erken yaparsın bir dakikada.
Spora gideceğim. Bir dakika sürüyor Murat o. Daha fazla sürüyor ya.
Tabii.
Kurabiye yaptım, ondan yersin. Fırında şu an.
Az düşüyor bana.
Sana az mı düşüyor? 5 tane var.
Olsun.
Tutar o seni.
Doyurmaz.
Murat doyurmak için ne yapacağım biliyor musun? Normal yemek yiyeceksin.
Yok.
Evet. Yoksa karnın doymaz. Söyleyeyim sana. Hı? Ne oldu? Murat <laughs> yeğeniyle oyun oynuyor. Murat, oyuna mı başladın sen?
Onu bağla.
Bak ama anneannen ne olacak biliyor musun Muhammed? Yere ne yaptın? Kızacak. Hadi onu ser.
Nasıl seracaksın?
Ser.
Nasıl sereceğim? Ben delirdim.
Delir.
Yapma, yapma oğlum, yapma.
Anne geliyor. Valla. Valla Enan'a git.
Murat sev yeğenini sev. Yapma öyle de, yapma de, yapma de. Yapma hadi. Sev dayıyı, sen de sev. Kucakla. Kucakla.
Dudağı çikolata.
Kucakla hadi. <laughs> Oyun oynuyorsun.
Ben gelmeyeceğim.
Spordan geldim eve.
Yok.
Böyle oturuyoruz. Annem o dünkü koli gitmiş biliyor musun hemen? Bugün ulaşmış, yemiş.
Öyle mi?
Ellerine sağlık diyor. Ben mi hangi ara gitti diyorum. Gece atmış. Dün gece atmışlar otobüse.
Gel gel.
He.
Hadi yukarıya çık gel.
Bugün gündüz eline ulaşmış.
Gel yukarı.
Bugün gitmiş.
He.
Aha. Sağ olun diyor. Teşekkür ederim diyor kadın.
He.
Sağ olsunlar Allah.
Başka kurtula.
Hepsini almışlar. Aha.
Hı.
Ha,
Çok güzeldi diyor.
hemen nasıl geçmiş ya?
Ben de şaşırdım.
Güzel.
Hangi ara gitti diyorum.
Araba araba ne o?
Ah.
Bir işte.
Acaba şeyi beğendim acaba?
Dur.
Turşuyu azıcık biz de tam kavurduk onu.
Aa, ben de.
Ha.
Ha.
Çayla içtik. Ali bari yine vardı diye, yine yağla diye.
İyi. Şey tuzludur ama. Dur
Yok
Ya var
Serra.
yok yok.
Hadi kalk kalk.
Demek ki ben az koymuşum tuzunu.
Kalk.
Hmm.
Bir de şöyle çok haşlamışım ben onu.
Muhammed gel. Ya ben bebek izlemeye gidiyorum. Abi, gel kucağıma alayım sana.
Yemedi hoşuma gitti, yedi yani.
Ne oluyor?
Gel hadi.
Ne ilacı o?
Üşürük üşürük da üşürük ilacı.
Sağlık ocağına. Çünkü bana mesaj geldi.
Sana. He?
Bana mesaj geldi. Sağlık ocağından.
Öyle mi? He, ısırık falan aldım. Gıcık
Reçetenizi alır
Hep
kapıya onu aldım.
diye.
deli.
<laughs> Niye deli diyorsun Murat babana?
Sen bu da ısırık gıcık kapıya onu
Ne?
Sanki para veriyor.
ısırık aldım. Hepsini.
Niye versin? Annem veriyor sana para. Sanki para veriyor diyor.
<laughs> Üşürük.
Murat istediğini almıyor ama. Murat her şeyi paraya bağlıyor ya. Ya öksürük şurubu aldın. Hmm.
Kaç gündür üşürük üşürük şey yapıyor ya.
Ne? Bakalım geçecek mi?
Karşı geçer.
Muayene etti değil mi?
Ya yok zaten bak küçük kapıyı üstlük şurubu dedi.
Baktı mı?
Böyle yaptı.
Hmm.
Para bana mı? Böyle şey aldı. Para şey yok.
Ne parası? Para almazlar.
Niye? Açık ortam da.
Sigorta şeyden kesilir. İlacı aldıysan kesilir.
Öyle mi?
Herhalde ben de bilmiyorum. Hiç mi vermedin?
Yok. Kaç para sen bu şey borcu yok diye. <laughs> Ben bilmiyorum.
Allah Allah. Niye öyle?
Ne bileyim kaç para? Hiç 10 lira almadım ben bilmiyorum.
Hiç almadı.
Ya.
Ona bence emekli parasından mı kesilecek? Ne olacak?
Emekli parası aldı ne bileyim ben. Bana öyle gibi emekli parası aldı. Yemek var, ilaç parası bu 300-400 falan geçiyor ya bunda biraz şey yapıyor adam. <coughs> Böyle
Hmm.
Ama internet parası Turkcell'de alayım mı banka benim gibi yani. Banka ikisi de.
Sen ödemiyor musun baba?
He?
Sen fatura ödemiyor musun?
Ödüyor.
Tamam.
Önce de şeyde banka ödüyor.
Hayır, bankada kendin ödüyorsun da aylık.
Yani
Kendin gidip ödüyorsun değil mi? Türk Telekom'a.
ya kendim ödeyeyim.
Tamam. Daha yok. Sen kendin ödeyeceksin.
Ama önce banka ver, şey vermedi böyle böyle.
Yok, biz otomatik talimat öyle bankadan vermedik.
Ha?
Kendin vermen daha iyi. Bak Murat'ınki de verecek bu ay.
Ben maaştan mı kesiyor aylık?
Vermedik. Yok.
Ne yapıyor? O hiç düşmez. Kendi başına banka veriyor Türkçe'ye.
Hayır hayır, verilmiyor.
Banka veriyor.
Yok. Turkcell'den çıktın ama baba sen.
Ama o da imza falan atmadım ben çıktı bile. Attım ben imzayı.
Yok, o ona bağlı değil. Daha öyle kesme şeyi yok. Çünkü sen Turkcell'den çıktın. O 3 gün kapalıydı ya hani, o gün zaten bitti.
Ha.
Tamam, devir oldu. Kapandı yani.
Bir kapandı.
Turkcell'e en son borcumuzu vermedik mi biz?
Yok, ben öyle bir şey yok.
Nasıl vermedin? Sen şey yap, Turkcell'e git. Benim borcum var mı de, bu numaraya ait de.
Hı.
Hatta yarın bir sor.
Ödedin mi interneti?
Yok, annem para verecekti Murat, ödeyemedim.
Telefon internet.
Evet. Sen yarın sor, Turkcell'e git de.
Ha. Öyle mi?
Benim borcum var mı de, numaranı ver.
Ha.
Eskiden Turkcell'dim diye.
600 lira ne bu?
Yanlış bir şey söylemeyeyim yani.
600-700 lira bir borcum ne var dedi de işte.
Var mıydı? İşte onu bir öğren sen git de. Borcu olmasın, faiz falan birikmesin, neyse o.
Ha.
Sen onu öğren yarın. Sen şu an Türk Telekom'dasın. Turkcell'e gideceksin yarın. Türk Telekom'a değil.
Sen ben Türkçe'de ayırdım. Türkçe'de ayırdım.
Evet, ayrıldım. Borcum var mı benim diye bir baktır.
Ha, ama banka ödeyeyim mi?
Numaranı verip bakacaklar.
Abi o da var.
Yok, daha şey yapmaz. Sen yine sor ama hepsini.
Öyle banka kendi başına öder. Türkçe'den ama demez ki.
Ay, bilmiyorum ki baba.
Ha?
Onu bilmiyorum da.
Tamam ama demez.
Sen sor bakalım yani, sormaktan şey gelmez.
Banka öder ama Türkçe ama demez.
Sen bir sor öğren.
Ha. Ama ya bir söyleyeyim de ona böyle Türkçe'de ben borcum var mı yok mu?
Sor Turkcell'e. Hı hı. Evet evet, onlar doğru yolu söyler, gösterir.
Ondan banka ödeyeyim ben buraya.
Borcum var mı diye bir sor.
Önce banka ödeyeyim ben şeye. Banka ödeyeyim ben şeye.
Evet.
Aylık fatura.
Bir öğren.
Maaştaki ödeyeyim.
Evet.
Onun işi yapmana bakalım. Onu bir ara bir iş yapayım da.
Öğren.
Türkçe'ye şey yapayım. Borcum var mı yok mu bir iş yapalım.
Yedin mi keki? Murat'a ben bu arada kek yaptım. Spora gitmeden önce, evden çıkmadan önce.
Onu sor.
Kimi?
Onun durumu nasıl?
Kim? İyidir, bilmiyorum ki ben de tam.
Aç onu.
Onu Melek teyzeme sorsaydın ya.
Sor şimdi.
Zeynep yengemin durumu nasıl diye.
Aç.
Murat sen niye sormadın?
Gelmiyor.
Nasıl gelecek kadın? Hasta.
Öteki.
Melek teyzem mi? Dün gelmedi mi buraya? Geldi ya. Melek teyzem geldi ya dün.
Adam gelmedi.
Hı?
Bilmiyorum Murat, ben kimseye daha... Başım da ağrıyor bugün. Murat. Daha sesim çıkmıyor.
O
Niye?
Çok yoruldum.
adam yedi mi yağlaş?
Yemiştir. Yağlaş dediği Murat'ın zamansa bu arada.
Şeyde.
Nerede?
Neresi ora?
Bursa'da.
Yok adam ayırdın.
Adam? He, onu bilmiyorum.
Terminal.
Yemiştir. Yemiştir. Hadi iyi akşamlar da Murat.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar de.
Tamam.
<laughs> Tamam diyor. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere bir başka vlogda. Hoşça kalın.